Daha önce gözaltı morluklarının tedavisinde serum seçeneklerini konuşmuştuk. Bugün de gözaltı mezoterapisinden bahsedeceğim. Çünkü kendime gözaltı mezoterapisi yapacağım. Gördüğünüz gibi benim de göz altlarımda morluklar var. Bu tedaviyle açılmış hali. Tedavime devam ediyorum. Aylık, 2 aylık aklıma geldikçe tedaviyi sürdürmeye dikkat ediyorum. Gözaltı mezoterapisinde hangi içerikleri kullanıyoruz? Ben özellikle kafeini tercih ediyorum. Serumlarda da kafein içeriğini tercih ettiğimden bahsetmiştim. Mezoterapide de kafeini tercih ediyorum ve yanında peptit, amino asit, DNA gibi gözaltımı besleyecek içeriklere önem veriyorum. Bu içerikleri tercih ediyorum. O zaman artık işleme geçelim. Hemen saçımı topluyorum. Eldivenlerimi takıyorum. Evet, işlemimi tamamladım. Ayda bir, iki ayda bir bu şekilde göz altlarımın nemlenmesini ve renginin açılmasını sağlayacak içerikler yapıyorum. Sizin de buna ihtiyacınız olabilir. Mutlaka bir dermatolojiyle görüşmenizi öneririm. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.